Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte splix io adlı bir oyun oynayacağız. Oyun yeni çıkmış. Ben de Enes Batur'un kanalından gördüm. Oyunu yön tuşlarıyla oynayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şu adamı da öldürelim. Ve oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Ah, beni de öldürdüler. Bakalım oyunun linkini de aşağı bırakırım. Eğer üşeniyorsanız şey yapmaya, yazıp girmeye falan. Onun için linki aşağıya koyarım dediğim gibi. Ya git ya, tamam hadi. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun bayağı bir güzel yani. Yani iyi yani, bayağı iyi. Sistemi kötü olanlar için oynanabilir bu oyun ve videosu çekilebilir bu oyun arkadaşlar. Ben de onun için videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü böyle oyunlara biraz karşıyım böyle. Normalde bilgisayar oyunları, yani normal düz bilgisayar oyunları oynamayı daha çok seviyorum. İşte Euro Truck Simulator gibi falan. O tür oyunları oynamayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Onun için öyle hemen kaç. Oyun amacı yani böyle tek tek yiyeceksiniz. Allah yemesin lan beni. Birisi size çarptığı zaman ölüyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama siz birine çarptığınız zaman da o ölüyor. Bayağı bir iyi. Sabah girdiğimde video çekmeye çalışmıştım. İnsanlar bayağı bir şey yapıyordu yani. Hayır! Ana! <laughs> Fuck you. Allah'ım Allah'ım. Bayağı bir değişik ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle değişik değişik yöntemlerde uydurabilirsiniz kendinizi. Bilmiyorum, şu an aklıma geldi, düz böyle dönüyorum yani. Ana, kendimi yedim. Oha! Ciddi misin? Ana dur lan, korktum. Ciddi ciddi kendimi yedim. Hayır. Oh be, kurtuldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle büyüyorsunuz. Oyunun ama tek amacı bu yani, başka bir amaçsız oyun. Allah kahretmesin senin gibi ya. Çıldırıyorum. Bayağı bir değişik oyun arkadaşlar, böyle uyuz oluyorum bazen. Aa lag bayağı düzeldi lan. Ha, şimdi yine lag oldu. Lanet olsun bu hayat.
Sebepsizce lag oluyor. Herhalde arkadaşlar işte çoğu YouTuber çektiği için şu an yoğunluk var. Yoğunluk olduğundan dolayı bu tür laglar söz konusu olabiliyor herhalde arkadaşlar. Yani sisteminizin kötülüğünden değil, oyunun serverlarından dolayı. Bakalım biraz oynayacağım arkadaşlar. Ne kadar gelişebileceğiz, ne kadar ilerleyebileceğiz oyunda. Dur şöyle bir yap. Şunu da şöyle yap. Şunu da şöyle yaparsak çok güzel olur. Hayır ya abi, nasıl ölmezsin sen ya? Şaka mısın ya? Git ya buradan, git, defol. Bu adam düz giderek beni yendi lan. Adam düz giderek beni yendi. Hadi git, tamam. Yeter. Bıktım şu LoL'den. Hadi arkadaşlar, yapacağımıza inanıyorum ben ya. Şu an gaza geldim, sinir oldum kendimce, nedense anlamadım. Birçok oyun oynadım işte, Silotero'yu. Agario'yu hiç oynamadım, biliyor musunuz? Agario oynamadım. Bilmiyorum, oynamayı da sevmiyorum böyle iyi oğlu oyunları. Neden sizce anlamıyorum. Ana laga bak lan. Aferin sana. Baba düzeni bozdu. Lanet olsun TTNet. Yayın yapmaya çalıştım. Yayın da bok oldu zaten. Ondan sonra uyuz oldum. Gidiyorum lan ben, video çekeceğim dedim. Hadi. Gelişeceğiz galiba ya. O 1034 oldu. Şöyle düzenli olarak yapmayı istiyorum ben. Anonim. Aa.
Za kendini yedi gerizekalı mal. En uyuz olduğum şey. Hayır. O. Gel gel gel. Babana gel. Gerizekalı mal seni. Sen kimin yerinden parça çalıyorsun? Hemen şöyle kaçalım. Şöyle. Abi şu an bayağı bir güzel gidiyor oyun. İlk ona girecek miyiz onu merak ediyorum. Arkadaşlar. Oh. Bakalım neler yapabileceğiz kendi çapımızda. 2000 puan yapmışık bile. Bayağı güzel yani. Ana şunu yiyecektim de. O kendimi yılan oynar gibi hissettim biliyor musunuz? Hani sinek olur ya. Nokia 3310'daki. Baba baba terbiyesiz. Terbiyesiz! Allah belanı versin ya. <laughs> Of ya, nasıl ölürüm ya. Ciddi misin? Şöyle büyük bir şey kapalım arkadaşlar. Evet. Oyuncumuz müthiş gidiyor. Haber yer sarı oldu lan. Dur dur şunu öldüreyim diyecektim. Kaçtı ya. Hayır hayır. <laughs> Abi yine öldüm ya. Ciddi olamazsın. <laughs> Of of. Arkadaşlar beğenirseniz ikinci bölümü çekmeyi düşünüyorum. Hatta bu videodan hemen sonra da çekebilirim. İki video hemen. Bana da malzeme olmuş olur. Gel. Gel. Babana gel. Öldüm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Like yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ve Splix.io'nun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.